Günaydın, yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Böyle çok teferruatlı bir kahvaltı hazırlamayı düşünmüyorum. Bir tabak hazırlayacağım. Yine sizinle beraber hazırlarız. Evdeyiz şu anda. Sonrasında dışarı çıkar mıyız ya da işlerimizi halleder miyiz bilmiyorum. Sizin de tam sevdiğiniz gibi bir ev vlogu. Evi toparlarız. Çok acıktım. Zaten kalkar kalkmaz bir kraker yedim böyle midemi tutsun diye. Çünkü su da içmem gerekiyordu. Bu arada beni hangi gün izliyorsanız izleyin, o gününüz mükemmel geçsin. Hepimizin günü mükemmel geçsin. Ve eğer kanalıma abone değilseniz, videoma yeni geldiyseniz ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Kahvaltım hazır. Yine besin değeri oldukça yüksek bir tabak oldu. Bence çok da güzel oldu. Tam buğday ekmeğiyle yaptım zaten ekmek üstü sandviçimi. Hadi şimdi yiyelim çünkü çok acıktım. Süt de doldurayım hatta kendime. Kahvaltımı yaptım ve banyoya geçtim şimdi. Birazdan duşa gireceğim. Girmeden evvel de yaptığım bir maske var. Daha önceki videolarımda da size bundan bahsettim ama ara ara da bahsediyorum böyle videolarımda. Burayı eğer bilenler varsa geçebilirler. Kanalıma yeni gelenler varsa ve bu aşamayı merak edenler varsa da izleyebilirler. Her zaman değil ama böyle ayda bir ya da üç haftaya bir falan uyguladığım bir maskeden bahsetmek istiyorum. Normalde hamilelikten önce sürekli uyguluyordum. Yani haftada bir uyguluyordum bunu ama şimdi daha az uyguluyorum. Hani ne kadar az ürün uygularsam o kadar iyi mantığıyla. Saçlarımın yatışmasını sağlıyor kesinlikle. Ben bunu saç diplerime uygulamıyorum. Şöyle öncelikle bir saçımın ucuna sürüyorum. Bu arada mükemmel kokuyor. Onu da belirteyim size. Ama öncelikle saçımı ayırarak yapsam daha iyi olur. Bunu her seferinde unutuyorum. Saçınızın her yerine nüfus etmesini sağlıyorsunuz. Yarım saat kadar bekletiyorum bunu. Saçlarınıza keratin etkisi yapıyor. Asla keratin değil ama keratin etkisi yapıyor. Ben bir sıkıntısını yaşamadım bugüne kadar. Saçlarınız aşırı kuruysa ve yıpranmışsa Bu maskeyi çok seveceksiniz. Çünkü bende öyle oldu. Yani çok yıprandı saçım şu aralar. Biraz da kurudu. E, ister istemez işlem görüyor saçımız yani. Düzleştirici, maşa, bu tarz şeyler kullanıyoruz. Föne gidiyorum derken saçlarım yıpranıyor ister istemez. Tabii bunların içerisinde en masumu föne gitmek ama ben düzleştiriciden vazgeçemiyorum. Eğer o an böyle havluyla sarabilecek şeydeyseniz, ki ben öyle yapacağım şimdi, havluyla saracağım. Havluyla mutlaka sarın, sıcak tutun. O daha da iyi etki ediyor. Duşa girdiğinizdeki o etkiyi size anlatamam. Gerçekten su değdiği anda saçlarınız ipek gibi oluyor, yumuşacık oluyor. Saçımın büyük çoğunluğuna ürünü uyguladım. Şöyle biraz ıslak gibi. Bunu kullanıyorum duş öncesinde. Onun dışında duş öncesinde kullandığım bir şey var mı diye sorarsanız hiçbir şey kullanmıyorum duştan önce. Duştayken kullandığım şeyleri de size duştan çıktıktan sonra gösteririm. Şimdi ben birazcık bekleyeceğim. O sırada bir kahve içeyim, bir de Churchill içeyim. Canım Churchill istedi şu anda. Mutfağı da toparlayacağım zaten. O sırada saçımdaki maske de etkisini göstermeye başlamış olur. Duşa girdim çıktım. İnanılmaz iyi geldi. Kahve içtikten sonra bayağı oturdum. Sonra dedim ki artık yeter, duşa gireyim. Çünkü saçımda da keratin maskesi vardı. Şimdi size duşta kullanmaktan en memnun kaldığım ürünlerden bahsedeceğim. Bu frambuazlı sirke ve saç toniği gerçekten önerildiği kadar vermiş. Saçı canlandırıyor. Islak ve kuru saçta kolay tarama sağlıyor. Hem ferahlatıyor hem de elektriklenmeyi önlüyor. Ben duştan sonraki o saçımdaki yumuşamayı, böyle yatışmayı hissettim. Siz de bakabilirsiniz buna. Hem fiyatı da uygun. Duştayken çok pratik uyguluyorsunuz.
Ve bir dakika saçınızda bekletiyorsunuz. Ben bunu şu şekilde uyguluyorum. Şampuandan sonra saç kreminden önce uyguluyorum. Saç diplerime öncelikle sıkıyorum. Saç diplerimde biraz bekliyor. Daha sonra uçlarına sıkıyorum. O şekilde bir dakika boyunca bekletiyorum. Ve daha sonra masaj yapıyorum. Sonra da yıkıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Saç sirkesini tabii ki de her gün kullanmıyorum. Haftada iki falan kullanıyorum. Haftada bir de bu Okey'in Hindistan cevizi maskesini uyguluyorum. Bunu saçıma yine şampuandan sonra kremden önce uyguluyorum. Bunu öncelikle saç diplerine, daha sonra da saç uçlarına iyice gelecek şekilde tüm saçınıza uyguluyorsunuz ve beş dakika bekletiyorsunuz. beş dakikanın sonunda yıkadığınızda o yumuşaklığı hissedebiliyorsunuz. Çok güzel kokuyor. Bu da çok bereketli bir ürün. Zaten duştan önce uyguladığım ürün de Okey markasının da. Bu da Okey markasının. Çok güzel, memnunum bundan da. Yani maske ve sirkemi de göstermiş oldum. Şöyle kendime de göstereyim. Güneş kremimi de uyguladım. Saç bakım ürünlerimi aşağıya linkleyeceğim. O linkin içindeki tüm şampuanlardan çok memnunum ve hepsini kullandığım için zaten linki ekledim. Siz de onlardan bakabilir ve saçınıza uygun olanı kullanabilirsiniz. Size şöyle üstümü de göstereyim. Şu an tüm böyle kombinim Trendyol Milla'nın. Bu şortları çok seviyorum zaten. Bende iki rengi daha var. Pembesi ve siyahı da var. Çok memnunum. Ayağımdaki terlik Defacto. Bundan da çok memnunum. Aşağıya eklerim. Unutursam lütfen hatırlatın. Çünkü sürekli unutuyorum. Neyse artık geçelim. Çünkü terlemeye başladım. Aşk-ı Memnu başladı. Aşk-ı Memnu'yu izliyorum.
Aslında hazır konu açılmışken söyleyin isterseniz Süleyman Bey.
Hatta ona daldığım için size de çekmedim.
Adnan Bey'le vaktini almış olmayalım.
Yemeğimi de yedim. Aradan biraz zaman geçti. Meyvemi de yedim. Ufak bir meyve tabağı hazırladım kendime. Aslında sizinle beraber hazırlayabilirdim ama zaten meyveleri yıkayıp koydum. Ekstra bir şey yapmadığım için size de göstermedim. Şu anda klimayı açtım ve o şekilde oturuyorum. Uykum geldi. Artık uyumak istiyorum. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Günaydın, yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi uyandım, yatağımı falan topladım. Şöyle sabah rutinlerimi yaptım, yüzümü yıkadım, güneş kremimi sürdüm derken marketten bir şeyler sipariş vermiştim yataktan kalkmadan önce. Trendyol marketten söyledim bu arada, hızlı marketten ve gerçekten de çok hızlı bir şekilde geliyor. Evde birkaç şey bitmişti. Yufka, Familya'nın on ikili kağıt havlusu ve çöp torbası. Şöyle bir organik yumurta aldım, onlu. Bunları şimdi yerleştireceğim. Sonra sizinle beraber çok hızlı kahvaltı hazırlarız, kahvaltımızı yaparız. Daha sonra da bugün işlerimi halledebilmek istiyorum artık, yeter çünkü evdeki işlerimi bitirebilmek istiyorum. Ütü masası hala burada. Ütülerimi yapmak istiyorum.
Gözlemeli, yumurtalı, peynirli, zeytinli kahvaltım hazır. Ve şimdi hemen kahvaltımı yapacağım. Çok acıktım. Sonra görüşürüz. Kahvaltımı yaptım. Şimdi kargom geldi. Onu açacağım. Bu herhalde söylediğim otriş. Öyle tahmin ediyorum. Şöyle otriş söylemiştim. Yarın bir elbise giyeceğim. Düğün var bu arada. Aslı Ege'nin düğünü var. Orada elbisemi eğer yani giydiğimde otrişlerim az gelirse hemen yapıştıracağım. Çakra'dan gelen bir kutu var. Akmış gibi sanki. Şöyle çubuk var. Çünkü çubuklu oda kokusu söyledim. Hemen açalım. İki al bir öde fırsatı vardı. Ben de bundan yararlanmak istedim. Bir tane oda kokusu, bir tane de çamaşır kokusu söylemiş oldum. Çubuklarımızı çıkaralım. Oda kokusu da bu şekilde. Çok güzel duruyor görüntüsü bile. Bu akmamış. İyi. Bundan yana problem yok. Çok seviyorum. Gerçekten Çakra'nın tüm kokuları çok güzel ama bu Powder Pleasure olan efsane güzel ya. Bebek gibi kokuyor, pudra gibi kokuyor. Zaten pudralı ama tam bir bebek kokusu. Alın evinize, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi çubukları koyalım. Şöyle çubukların hepsini koymayacağım. Bu şekilde yeterli. Bakın. Çok iyi duruyor. Bir de bunun spreyini aldım. Bu spreyi de uzun zamandır kullanıyorum. Kaç tane bitti inanın sayamadım. Her bittiğinde yeniden alıyorum. Her bittiğinde yeniden alıyorum. O derece. Bunu girişe koyuyorum. Canım istediğinde sıkıyorum. Bunu da şimdi hemen yerini konumlandıracağım. Bunlara bakabilirsiniz. İki al bir öde vardı. Ütünün bir kısmını bitirdim. Bir kısmı da şu an içeride. Dört parça böyle şeyle ütüleyeceğim. El ütüsüyle ütüleyeceğim. Onu da birazdan sizinle geçip yaparız. Şimdilik dinlenmek istiyorum. Çünkü ütü biraz beni yordu. Giyinme odama geldim. Aa, tersini çevirmişim. El ütüsüyle birkaç kıyafeti ütüleyeceğim. Bunlar böyle ütü masasında ütülenmiyor. Yani daha hacimli olması gerekiyor. Böyle durumlarda tabii ki de el ütüsünü kullanıyorum. Şöyle asalım. Asarak yapacağız. Şimdi size hepsini göstereceğim. Bu el ütüsünden mutlaka edinin. Bu Kiwi markanınkini kullanıyorum ben. Çok memnunum. Çok uygun fiyata almıştım. Hala fiyatı uygun. Yani şu anki piyasaya göre. Mutlaka bakabilirsiniz. Şimdi performansını size de göstereyim. Şu anki elbise biraz siyah olduğu için belli olmayabilir ama kırışıklığı şuradan göstereyim. Mesela kollarına bakın. Balon kollu olduğu için bunu böyle ütü masasında yaptığım zaman basılıyor kolu. Ve hacimli durmuyor. O yüzden ben de bu şekilde ütülüyorum. Asıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz ekstradan. Asarak böyle üstünde gezdiriyorsunuz ütüyü. Yukarıdan aşağıya doğru.
Size üst kısmını şimdi göstereyim bir de, bakar mısınız? Hani bu kadar kırışık da olur zaten, kendi dikişinin kırışıklığı. Şimdi tamamını ütüleyeceğim. Bu arada elbiseyi göstereyim size şöyle. Dümdüz oldu. O kadar güzel oldu ki. Şimdi ikinci elbiseye geçtim. Bu da bayağı kırışık şu anda. Bakın üst kısım şu an dümdüz oluyor. Ama tabii ki de doğal o kırışıklığını bozmuyorum. Kumaşın, yani elbisenin kendinde bir kırışıklık var. Hemen şu pembe elbiseyi de ütüleyeceğim. Bunun kolu balon olduğu için hep bu şekilde ütülemem gerekiyor. O yüzden bunu da böyle ütülüyorum. Ütülerimi bitirdim. Jilet gibi oldu. Kollar böyle volümlü volümlü oldu. O yüzden de çok mutluyum. Şimdi bunların hepsini yerleştireceğim. Daha sonra toz bezlerim var. Yani temizlik bezlerim. Onları katlayacağım. Şöyle üç elbise ütüledik bu şekilde. Biri bu, birisi bu, birisi de bu. Gayet iyi oldu. Bu elbise saten olduğu için ve biraz hassas olduğu için tersten atacağım. Ve tersten atmamın üstüne de on beş dakikalık programda çok düşük sıktırarak yıkayacağım. Daha iyi olacaktır o şekilde. Sıvı deterjan kullanacağım beyazlar için olan. Şu yumuşatıcıyı kullanıyorum. yirmi derece dört yüz sıkma ve on beş dakika. Bakalım nasıl olacak. Şimdi aslında terzi bana soğuk suya batır, çıkar ve öyle as demişti. Ama şu an bakıyorum ki elbise dümdüz. Yani hiç kırışıklık yok. O yüzden ben direkt bu şekilde asacağım. Ama eğer böyle çok kırışırsa kıyafetleriniz, özellikle elbiseleriniz ve ütüye çok uygun değilse size bir tavsiye olsun. Ben yeni öğrendim. Belki biliyorsunuzdur birçoğunuz ama ben daha yeni öğrendim. Şimdi makineden çıkardığınız anda bunu soğuk suya batırıp çıkarıyorsunuz. Askıya asıp o şekilde asıyorsunuz balkona. Altına mutlaka bir şey koyun yoksa göl olur. Ama aynı zamanda hani soğuk suya batırmama gerek kalmamasına da sevindim. Çünkü altına ne koyacağım diye düşünüyordum. Hemen bu şekilde çıkardığım gibi götürüyorum ve giysi askısına asıyorum. Bakın dümdüz, hiçbir kırışıklık yok. Böylece şuraya asacağım. Selam herkese. Ben şimdi hazırlandım. Niye hazırlandım? Şöyle göstereyim size de üstüm başımı, saçımı. Saçlarıma hiçbir şey yapmadım. Direkt açtım. Topuz yaptığım için hafif de nemliydi. Böyle şekil almış kendi kendine. Güzel oldu. Böyle çok bir şey yapmadım. Şöyle beyaz bir elbise giydim. Onu da size göstereyim. Bu elbisemi çok seviyorum. Hiçbir şey yemedik. Geçiştirdik, atıştırdık. Duhan da işten geldi zaten. Ben direkt bilgisayarın başındaydım. Bugün zaten çoğu zaman bilgisayarın başındaydım görmediğiniz kısımlarda. Bilgisayardaki işlerimi hallettim. Evi falan toparladım. Yemek falan yiyesimiz gelmiyor. Çünkü hava çok sıcak. Ondan dolayı dedim ki kruvasan yiyelim olmazsa. Dışarı çıkıp kruvasan yiyeceğiz. Siz de bizimle gelin istedik.
Bir şey diyeceğim, ben beşinci boyuttan fırlamış gibi oldum ya işte. Kruvasanı da üstüme dökmem yok mu?
Hayır sakın. <laughs> Zaten bir videoda sana bir bakış atıyorum ya, şey pastayı döktün diye şöyle.
Ha gördüm, yaklaştırmışsın hem de.
<laughs> Aynen.
Evden çıktık. İlk etapta ebebeye uğrayacağız. Ebebekten bakacağımız bir şeyler var. Yeni doğan şeylerine bakıyoruz. Kruvasancıya geldik. Le Kruvasan diye bir yere. Şu anda dışarıda oturuyoruz. Bakın havuz başındayız işte. Şöyle oturaklar falan var. Yalan mı? Burası zaten böyle pasaj gibi bir yer. Böyle birçok mekan var burada. Daha da oluşuyor böyle butikler falan var. Güzel, seviyorum burayı. Waffle'ımız geldi. Waffle ne? <laughs> Hamburgerimiz geldi.
Kebap. Kebap geldi.
<laughs> Kruvasanımız geldi. Şimdi bunu yiyeceğim. Ben başladım bile zaten yiyeceğim derken <laughs> size de göstermeden hemen dalmışım. Ama çok güzel. Hmm.
Korkuyorum üstüme dökeceğim diye.
<laughs> Eğilerek ya. Dudağımızda gloss varken kruvasan yemeği.
Bir de kruvasanı elle yiyin.
<laughs> Annemlerde biraz oturduk. Orada açmadım bu arada çünkü amcamlar falan da geldiler. Böyle hep beraber oturduk. O yüzden böyle çok böyle açacak bir şekilde değildim. Sonra çok uykum geldi. Şu anda da saat zaten on bir. Ne on biri? on ikiye geliyor ve gözümden uyku akıyor. Uyumam lazım. Bugün böyle dinlendim diye aslında biraz geç saate kalabildim. Yoksa bu kadar dayanamıyorum normalde. Erkenden uyuyorum. Yüzümü yıkayacağım ve uyuyacağım. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Ben kuaföre geldim. Aslında böyle heyecanlı ama sakin yani. Güzel. <laughs> Evet, gerçekten sakinsin.
Herkese selam.
Çok güzel görünüyorsun.
Ay teşekkür ederim.
Birazdan bitince daha da güzel görüneceksin. Bakın hiçbir şeyde olamadım ama burada telafi etmeye geldim.
Evet, gelemedi ama bebişten dolayı yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet. Evet. Korkuyorum ondan. Saçlarım hala ıslak. Şekil verdireceğim. Daha sonra da artık fotoğraf falan çekiliriz ve gideriz.
Tada!
Metin Bey de burada.
Ezgi Hanım'la karşılaştık. Çok güzel bir karşılaşmaydı.
Evet. Güzel bir karşılaşma oldu.
Özlemiştik birbirimizi, özlemiştik. İyi oldu.
Evet. Kendimi gösteremiyorum ama şöyle yaparsam. Şimdi saçlarım kurutuluyor. Daha sonra da vak maşası yapılacak, doğal dalgalar. Bir de pedikür yaptıracağım. Ondan sonra da artık işim bitince çıkar giderim diye düşünüyorum. Pedikür yapılıyor şu an. Ayağıma oje sürülüyor. Şurada da Merve.
Az önce fotoğraf çekildik bu arada. Sabahlık giydik. Size gösteremedim. Story attım. Beni Instagram'dan takip ederseniz görürsünüz arkadaşlar. Bir sürü kişi görmüştür zaten o şekilde. Saçım bu haldeyken çekildim. Çok komikti ama güzel oldu bence. Hazırlık aşamasının ruhunu yansıttığını düşünüyorum. Şimdi saçım bitmek üzere. Sadece bu ön kısımlar kaldı. Onlar da bittikten sonra artık ben yavaştan çıkacağım. Çünkü daha benim evde yapmam gereken makyaj var. Hazırlanmam gerek. Saçım bitti. Uzun zaman sonra kuaförde saç yaptırdım. Normalde hep kendim yapıyordum ama bugün böyle bir üşengeçlik geldi üstüme. Bir de hem Aslı'nın yanında da olayım dedim. Evet. Tamam. Eşyalarımı falan toparlıyorum ve gidiyorum. Aslı da gelinliğini giymiş. Yanına bir gideyim. Ne içine sinecekse aslında o şekilde yap.
Topuz. Yani çok güzel olur biliyorum ama şey.
Enseye yapışma durumu.
Bakın sırılsıklam olacağım.
Evet. Evet.
Sonra o saç su gibi olup kabaracak.
Ben ona rağmen gerçi sırılsıklam olmuştum. Hemen eve gidip makyaj yapacağım. Ben artık gidiyorum. Gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Çıktım, eve geçiyorum. Saçımı bir de böyle göstereyim dedim. Arabanın anahtarını nereye koydum? Arabanın anahtarını bulamadık. İyi mi? Şimdi hemen bir markete uğrayacağım. Daha sonra da eve geçiyorum. Duhan beni bekliyor. Duhan da hazırlanır. Ben de hazırlanırım. Daha evde makyaj yapacağım bir de öyle bir durum var. Yani acelemiz var aslında. Oyalanmadan eve gitmem gerekiyor. Güzeldi. Kuaförde güzel zaman geçirdik. Aslı da gelinliğini giymişti zaten. Size son dakika çıkmadan evvel onu da gösterebildim. Çok güzel olmuştu. Umarım bu akşam da her şey gönüllerince olur. Öyle umut ediyorum. Çünkü özel ve güzel bir gün. Herkesin, birçok kişinin makyajı hazırdı bu arada orada ama benim ı-ı, daha hiçbir şeyim hazır değil. Uzun zamandır zaten böyle bir düğüne beraber hazırlanmıyorduk. Bence güzel de olur. Neyse ben sizi artık kapatıyorum. Eve geldim. Şöyle kendime sütlü kahvaltılık gevrek hazırladım. Çünkü çok açım. Şu an süt de tüketmem gerekiyordu. O yüzden hem karnımı doyurayım hem de süt tüketeyim dedim. Ve hemen makyaja başlıyorum. Şu küpemi de çıkarayım. Öncelikle göz makyajımı yapacağım. Bu sefer farklı yapacağım. Göz kapağımın üstüne bu L'Oreal'in Infallible kapatıcısıyla göz kapağımın üstünden şöyle geçeceğim. Gözüm de sulanmasa iyi. Şu an bir de göz sulanması yaşıyorum. Tamamen farklı bir sıralamayla yapıyoruz. Şu anda da kaş wax'ımı uygulayacağım mesela. Bu Jove'un. Kaşlarımızı önce yukarıya doğru tarayalım. Çok atraksiyona kaçmadan bu paleti kullanacağım. Bu palette Revolution Flawless paleti. Bunu her zaman söylüyorum. O kadar güzel ki bu paletiniz olsun sadece tüm makyajları yaparsınız. Şöyle bir fırça kullanacağım. Köşeleri uygulayalım. Oo, çok koyu oldu. Şuradan şu rengi alalım. Elimizle uygulayalım. Lavish rengini de alıyoruz. Eyeliner'ımı da çekeyim. Eyeliner'ı da çektikten sonra artık duruma göre bakacağım neler yapacağıma. N Y X'in bu Epic Liner'ını uygulayacağım.
Şöyle gözümüzün altını da siliyoruz. Tam bir make-up artist edasıyla. Plush rengini kullandım. Plush mı? Plush mu? Plush. Şuradaki renk. Güzel duruyor. Beğendim. Kryolan'ın siyah bir göz kalemi var. Bunu iç kirpik dibime uyguluyorum. Ve alt kirpiklerime geçiyorum. Bakın şu an böyle. Düzelecek ama böyle kalmayacak. Şu siyah kalemi bir de göz altıma uygulayacağım. Yani şu makyajın sonunu gerçekten çok merak ediyorum. L'Oreal'in Air Volume maskarasını uygulayacağım. Şu an ten makyajım olmadığı için gerçekten hiç içime sinemiyor yani makyaj. Dayak yemiş gibi geliyorum şu an gözüme. Bu L'Oreal'in Skinny Definer kaş kalemini uygulayacağım. Fondöten uyguluyorum. Uzun zaman sonra fondöten uyguluyorum hem de. yüz elli numara Revlon Color Stay. Bunun içerisinde bitti ama ben tabii ki de bu şekilde kullanıyorum. Bayağı var bence. Bakın çıkıyor. Ay çok korkunç oldum. <laughs> Şuna bakın. Ama dediğim gibi iyice yedirince geçecek. Aşırı neden korkunç oldum biliyor musunuz? Daha gözaltı kapatıcı uygulamadan fondöteni uyguladım. O yüzden böyle oldu. E, göz çevrem de şu an kırmızı kırmızı fardan dolayı. L'Oreal'in Infallible'ı uygulayalım. Şu kapatıcı fırçasıyla uygulayacağım. Üstüne de bu somon yağlı olan Skin Food kapatıcıyı uygulayacağım. Pudralama aşaması. Cildim çok yağlı olduğu için bu aşamayı her seferinde söylüyorum, yapmak zorundayım. L'Oreal Back to Bronze bronzer uygulayacağım. Önce şöyle şeftali rengi L'Oreal Life's Peach allığı uygulayacağım. Sephora'nın bu aydınlatıcısını uygulayacağım. Bu kadar allık yeter. Üstüne ek bir allık uygulamam. Golden Rose iki yüz yirmi iki numara dudak kalemini uygulayacağım. Wooden Brown yedi yüz kırk beş numara Maybelline ruj uygulayacağım. Ve son olarak Golden Rose'un bu yüz otuz bir numaralı gloss'unu uyguluyorum. Yani makyajım toparlandı sanki. Yüzüm çok beyaz gibi gelmişti ama o beyazlık gitti. Son olarak bu N Y X'in mat bitişli spreyini sıkacağım. Sabitleyici spreyini. Hazırım. Şöyle elbisemi göstereyim size. Bu Trendyol Milla'nın elbisesini giydim.
Ben aynayı kullanacaktım ama.
Kullan. Şöyle yırtmaçlı. Ayağıma da şu sandaletleri giydim. Saçım, makyajım zaten şu şekilde. Makyajımı sizinle beraber yaptık. Çok da güzel oldu. Duhan'ın üstü de böyle. Duhan'ın üstü de güzel oldu.
Tişört konusunda çok kararsızım ben şu an.
Bu arada ben küpemi takmamıştım.
Evden çıkarken küpemi de taktım. Kolyelerimi falan çıkardım. Böyle daha güzel oldu. Diğer türlü...
Peki bir şey söyleyeceğim. Takmamış olsaydın oraya gitmiş olsaydık yoldan bizi geri çevirir miydin?
Hayır. Hayır tabii ki de.
Öyle kalırdın değil mi?
Yani aşkım ne zaman yaptım böyle bir şeyi ben?
Ne bileyim merak ettim ya.
Hiç de umursamam o kadarını. Elbisem umarım kol altıma leke çıkarmaz. Çünkü bu elbisenin kronik bir problemi varmış. Ama bazılarında da hiçbir sorun olmamış. Kol altına leke çıkarıyor diye. Ben yanıma bebek pudrası aldım bu arada. Bu öneriyi de Merve'den aldım. Merve dedi ki bebek pudrası sür. Ben o şekilde kullandım diye. Bir şey de o, birazcık lekelendi dedi. Ben elbiseyi yıkadım bu arada. Onu da söyleyeyim size. Tam yetiştik. Merhaba.
Şimdi bir kez, bir kez daha misafirler ve şahitler huzurunda sözlü olarak evlenmek istediğinizi beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim. Yemekleri yemek sepeti sponsorluğunda yapmayacağına, haftada bir gün koca arkadaşlarıyla dışarıya çıkma izni vereceğine, yanında tatlı tatlı sırlar, ev açmaları eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Mutlulukta, sağlıkta eşinin yanında olacağına söz veriyor musun? Evet.
Herkes şu an gelin damat odasında ama biz çıktık tabii ki de çünkü içerisi çok fazla sigara kokuyordu ve kapalı alan, o yüzden. Şimdi biz arkadaş masasında Duhan'la ikimiziz sadece. <laughs> Ceketini çıkardı Duhan da.
Sıcak
Evet, çok sıcak.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I
Uğurlu olsun ve yolunuz her zaman
Gördün mü?
Yeteri kadar dövdüm.
açık olsun ben inşallah.
Alttan üstten vurdun, gördüm.
Evet, çiftimizi doğru alalım.
Bu arada ben üstümü değiştirdim çünkü elbisem inanılmaz rahatsız etti, beni sıktı.
Çiftimizle birlikte hatıra fotoğrafı çekilmek isteyen aile büyüklerimiz ve konuklarımızı, herkesi çiftimizin yanına bekliyoruz.
Hemen değiştirdim ve bunu giydim. Birazdan da artık kalkarız zaten. Eve geldik ve artık makyajımı silmek istiyorum. Çok geç oldu. İnanılmaz uykum geldi. Makyajımı silip hemen uyuyacağım. Güzeldi düğün bu arada. Şöyle yüzümü hemen bir sileceğim. Çok kötü oldu şu an yüzüm ya. Sıcaktan var ya, makyajın geldiği hale bakın. Rahatladım. Şu anda rahatlıyorum gerçekten. Şimdi iyice bir yıkayacağım. Bugün bu La Roche-Posay'nin Effaclar yüz yıkama jelini kullanacağım.
Bu arada arkadaşlar elbise kol altını ve göğsümün şu kısmını boyadı. Çok aşırı boyamadı ama boyadı. Islak mendille biraz uğraştım, geçiyor. Ama tabii baskı yapmanız gerekiyor. O yüzden bunu bilerek almalısınız almak istiyorsanız. Ben razı bir şekilde aldım. Birkaç gün dedim geçmese bile böyle gezerim en azından ama beğendiğim bir elbise giymek istiyorum dedim. Aslında otriş almıştım ama çok geç geldi otriş. Dün geldi. Evet, bu kadardı. Ve en son düğünde sonlandırıyorum bu videoyu. Düğünden sonra geldiğimde dedim ki artık bu videoyu kapatayım çünkü bayağı oldu. Sizinle çok güzel birkaç gün geçirdik. Ben çekerken yine çok mutlu oldum. Ve umarım siz de izlerken çok mutlu olursunuz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence abone olmalısınız, abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız eğer Instagram'dan takip edip destekleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.